Sevgili YouTube, yeni bölümden herkese merhabalar. Serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben rutin gece kerestemi kestim. Artık odun bende bir yaşam felsefesi, kesmeden <laughs> uyuyamıyorum. İç tarafı biraz daha düzenledik. Kestiğimiz kalasları yerleştirdik fakat metalimiz bitti. O yüzden bugün kesin olarak bir metal almalıyız. Burayı tamamlayıp artık beyaz küf peynir işine girmeliyiz diye düşünüyorum. Saatimiz 8 olduğuna göre keçilerimizi bir sağalım. Bir tanesi burada hemen. Buradan 5 litremizi aldık. Hemen diğer arkadaşa yönelelim. Arkadaşımız hamile. Diğer arkadaşı da bulalım. Sen de gel. Günlük görevini yerine getir. Güzel. 25 litre sütle güne başlıyoruz. Evet, keçi işinden kurtulduk. Ballarımızın durumuna bir bakalım. Bal 82. Biraz daha oyalanacağız o zaman. Burada bir tane yumurta, iki tane yumurta var. Döllenmişti, onu ayırmıştık. Yumurtayı aldık. Tavuk saldırmadığına göre bu döllenmiş bir yumurta değil. Eğer döllenmiş bir yumurtaysa tavuk ses saldırıyor zaten. Bir tane de burada var. Bir de sarı civcivimiz var burada. Şöyle, neredeydi diğer yumurta? Muhtemelen bu da döllenmiş bir yumurta değil. Evet, Murat arkadaşımızın uyarısına göre biz beyaz küf yaparken, peynir yaparken yumurtaları kullanacağız. O yüzden artık yumurtaların önemi daha fazla. Yumurta kaçırmamaya çalışalım. Dışarıda yumurta görünmüyor. Şöyle bir ambarın durumuna bakalım. 91 dolar paramız varken, aklımızdayken yapalım bunu da. Artık yavaş yavaş kıyma makinesi de alıp domuz içine de girmek istiyorum. Onun da aparatlarını bugün alırız diye düşünüyorum. Biraz metale para harcayacağız ama olsun. Domuzların durumuna bak kalacaktım, bakamadım. Camdan. Abi burası ne olmuş böyle ya? Bunlar inanılmaz çabuk yürüyorlar. Evet, ballarımız hazır. Evet, bal süzme işini bitirdik. 5 fıçımız tam doldu. 6. fıçımız da 3,5 litre ya da kilo kadar doldu artık. Hangi birimse. Kilodur herhalde balın birimi. Böylece güne başlayabiliriz. Standart Best Burger. Sonrasında avlanma. Evet, solumuzda bir av var. Heyecanla bizi bekliyor da.
Av promosyonu gelirse üzülür müyüm, sevinir miyim emin değilim. Çok fazla etim yok çünkü birikmiş. Bir önceki bölüm hatırlayacağınız gibi bayağı bir verimsiz geçmişti et bakımından. Ezmeyin etleri. Evet. Tavuk köfte, av eti ve tavuk. Ve 1.9'da çarpan var. Bizim de hazırda çok etimiz yok. Harika değil mi? Neyse, gün boyu aktif olarak av eti aramaya devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yine ne bulursak Uğurlu Çiftliğin oradan bulacağız herhalde. Hırdavatçının arkasından çok bir şey çıkmadı. 2 bölümdür nazar değdi bize galiba. Güzel av eti topluyorduk. Şimdi hiç bulamıyoruz. Böyle derinliklere bir inelim. Hop. Kayalıkların oraya saklanmış. Çıkma yukarı. Aşağı in. Böyle üstten dolaşalım da. Abi ta nerede ya? Avlar da iyi saklanmaya başladılar ha. Neyse biz şöyle bir 2, 3, 2,5 soğutucu falan satabilsek güzel olacak doldurup. Evet, her gün geldiğimiz gibi bize bir üyelik bile vermeyen benzinciye geldik. 2360 dolarımız var. Devam. Hop. Gel gel gel. Koşma koşma. Ne atladı be. Güzel. Ayılar nerede ya bugün ayılar? Uğurlu çiftliğin oraya gitmedi. Kesin orada bir yerden çıkacak. Evet, etler aşağı doğru bayağı bir kaydı. Birini gördüm de diğerini bilmiyorum bulabilecek miyiz? Evet, 26, 32 tane avetimiz var. Devam. Bir tane daha buldum. Ah be, gördü be. Geri gel, geri gel. O kadar gidersen ben seni kaybederim ama. Abi şarjör bitmiş, şaka gibi ya. İyi de ben onu kaybedeceğim ki şimdi orada. İyice uzaklaştı.
Acaba bulabilecek miyiz? Dur bakalım. Ne koşturmuş peşinden be. Arı buldum. Arının da durduğu yere bak. Neyse biz arıyı da alalım. Bal zengin olacağız. Bal zengini. Etin biri gene bayağı aşağı gitti ya. Üçüncü eti bulamadık. Promosyon günü et kaybı hoş olmadı. Bakalım alabilecek miyiz? <laughs> Alabileceğimizi zannetmiyorum şu anda. Böyle eğilsem. Bug'lar ya mı denk geldik gene? Neyse zaten ihtiyacımız yok. Çok da problem değil. Arasak bulamayız. Evet. Bizim çiftlik kuş bakışı görünümüyle karşınızdaydı. Oğlum bizim uğurlu çiftlik nereye gitti ya? Uğurlu çiftliğin yolunu bulamıyorum şu anda. Sis nereden çıktı ya? Tam av lazım. Kaçırdım. Oğlum dur. Bu hayvanlara güncelleme mi geldi? Ne oldu ya? Koşup koşup önümüze düşüyorlardı. Daha nereye gitti bak. Neyse. Çok, çok da uzaklaşmadı. Evet. Uğurlu çiftliğe geldik. Burada dikkatli olalım. Ayı hiç çıkmadı. Burada olabilir mi acaba? Yok abi. Uğurlu çiftlikte bile bir şey yok bugün. Ha buldum. Başka? O orada tutturacak zaten de. Çevrede başka bir şey var mı? Çevreden bir şey çıkmadı. Saatte 4.30 oldu. Nereye gitti o? Teyzem de hiç korkmuyorlar ya. Ayı kaçıyor.
Gel oğlum gel. Yok, başka çevrede hiçbir şey yok. Oo, bir ayı daha bulduk. Bu şarjörümü değiştirmem lazım aklımda. Değiştir oğlum. Değiştir lan. Kendi kendimizi öldürecektik az daha. Güzel. Giderek iyi oldu. Saat 5 oldu çünkü. Diğer ayı da şurada galiba. Evet. Vuramadım mı? Vurdum. Umurunda olmadı hayvanın. Diğer çiftliğin oraya gitmişler bu sefer. Evet, saat 5.30. O zaman önce Best Burger'a bir uğrayalım. Oradan da Hırdavatçı'ya geçip sonra da çiftliğimize geçebiliriz. Evet, gene girişi kapattık. Harika. Bu kadar mı park konusunda kötü olur bir insan ya? Evet, ballarla birlikte kazancımıza bakalım. Şimdi 2360'tık. 5396. Harika. Güzel para kazandık. Her ne kadar avdan memnun olmasak da. 5000'imiz var. Metale biraz yatırım yapabiliriz. Bir de dediğim gibi artık domuz etinden para kazanmak için gerekli şeyleri almak istiyorum. Kıyma makinesi var. Bir makine daha var. Şimdi alalım. Bir 100 tane metal alalım. Kulak küpesi işini bilmiyorum. Evet, sosis makinesi ve kıyma makinesi. Paramız var. Bence elektronik alabiliriz. Ama bunlar için kova almalı mıyım tam bilmiyorum. Her ihtimale karşı birer tane kova alayım ben. Sonra uğraşmayalım. 3400. Güzel para. Tamam diyelim. Biraz acele bir şekilde gitmem lazım. Oğlum vaktim az zaten, uğraştırma beni. Gidip <laughs> süt sağmam lazım. Abi yapacak bir şey yok. Önce gideceğiz, sütü sağacağız. Saati ayarlayamadık. Sonra hırdavatçıya tekrar geleceğiz. Ya da artık aracı mı büyütmeliyiz bilmiyorum.
Önce aracı büyüt derseniz aracı büyütelim. Hayvanlar uyuyacak diye yaptığımız işe bak. Ben doğru yeri mi işaretledim ya? 15 litre süt için bütün planımızı bozduk. Durun canlarım, durun güzellerim, durun. Bu tamam. Bu erkekmiş. Bu da tamam. Diğeri nerede? Diğeri de burada. Gel. Oo güzel. 40 litre sütümüz oldu. Bunu da bir alayım. Girişe bırakalım. O zaman ben önce Hırdavatçı'ya gidiyorum. Gideyim ama gitmeden önce de şu metali şurada bir bırakayım da yer açayım arabada. Aha, keçinin biri dışarı mı çıktı? Yavru keçi nereden çıktı bu dışarıya? Bir de yavru keçimiz olmuş bu arada da. Abi arkanı dönmeye gelmiyor. Anında kaçıyorlar ya. Evet, aparatlar burada duruyor. Makineleri yerleştirelim abi. Ben de kova aldık. Ben daha kova almadım mı ya? İki çeşit kova yok muydu? İyice kafam yandı. Neyse, bu et işini yaptıkça öğreneceğiz. Kova işine de bakarız. Çiftliğe geldik. Önce standart bir baldan başlayalım. Ne durumda? Dolmak üzere. O zaman şunları bir yerleştireyim ben. Önce. Masaları tamamlamadık. O ışıklarımızı da yakalım artık. Işıklarımız var malum. Hepsini yakalım. Yanıyor mu şu anda? Yanıyor. Işıklar yetersiz kalıyor. Dışarıyı da halledelim, yakalım bir. Nerede bizim prizimiz?
Onun prizi nerede? Burada. Evet, biraz daha aydınlattık. Şu kovayı bir alalım. Şimdi bunu da koyalım. Metalimizi de bir alalım. Buraya bırakmışız zaten. Dolaplarımızı da yapmış olalım. Bir metal gidiyormuş yalnız dolaplara. Geri kalanı da şuraya yerleştirelim. Önü burası sanıyorum. Kovayı da buraya mı yerleştireceğiz? Kova işini anlamadım ben. Da şimdilik burada dursun. Önce balımızı süzelim. Sonra peynirlerimizi yapalım. Evet, birinci fıçımız doldu. Seriyle alakalı fikirlerinizi beyan etmekten lütfen çekinmeyin. Dikkate alıyorum. Sizlerle birlikte ben de oynayarak öğreniyorum. En fazla buraya kadar biliyordum zaten. Bundan sonrasını bilmiyorum. Et tarafını nasıl yapacağız, nasıl yöneteceğiz? Çok bildiğim bir taraf değil. Orada da yönlendirirseniz sevinirim. Ama sanki tavuğa da yatırım yapmamız gerekiyor gibi gelmeye başladı bana. Çünkü biz her peynirde eğer yumurta kullanacaksak biraz zorlanabiliriz. Yumurtalı olunca daha pahalı satılıyormuş. O yüzden peynirleri yumurtalı üretiyor olacağız. Buradan da Murat arkadaşımıza tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olsun beni bayağı bir yönlendiriyor. Burayı da hallettik. Şimdi gidip peynirimizi yapmaya çalışalım. Önce sütümüzü döküyoruz abi. Ve de süt döktük 5'er litre. Sonra küf için ürünümüzü döküyoruz. Sonra da gidip yumurtamızı alacağız. Birer tane de yumurta koyacağız içine. Attık. Harika. Yumurtayı kırdım ve pişirmeye aldım. Nasıl? Mükemmel değil mi? Niye pişmiyor? Evet, bunları böyle pişmeye aldık. Bu haliyle anladığım kadarıyla kaymak oluyor. Yani şu yapıyla şu an yumurtalı bir kaymak yaptık biz. Böyle beklettiğimiz zaman peynir oluyor. Ben öyle anladım.
Bunları böyle bekletiyoruz. Bunu da alalım. Bir tur daha sütümüzü dökelim. Dönmesi için ürünümüzü dökelim. Yumurta koymadan kapattık. Mükemmel. Böyle böyle elimizi alıştıracağız. Daha seri yapıyor olacağız. Umuyorum. Bunu da pişirmeye aldık. Yumurtayı koyduk. Bunu da pişirmeye aldık. 16 litre sütümüz kaldı. Olması çok uzun uzun sürmüyor. Bu yanı güzel. Şimdi ama kaç litre süt gittiğini anlamadım. 16 idi. Yok, 4 gidiyormuş. Tamam. Yine keçiden 5 litre sağıyoruz. Buraya 4 litre veriyoruz. Anlaştık. Tamam, sistemi oturtuyoruz yavaş yavaş. Artık av eti, arıcılık ve yanında peynir işine de girmiş olacağız böylece. Bir tane daha yapabileceğiz. Bunu kapatalım. Bunun böyle sanki altına bir şey konulması gerekiyor gibi ama bu o değil anladığım kadarıyla. Evet, bu oldu. Bu da oldu. Bu oldu. Son sütümüzde bir tane daha yapalım. Bir tane kaldı. Harika. Bunu yerine götürebiliriz artık. Kapının önünde uyu olur mu? Tam kapının... Aha, uyumuyormuş. Çakala bak. Gel buraya gel. Hem hamile hem kaçacak yer arıyor. Seni salıyorum. Çıkıyorum. Kapatıyorum. Evet, son ürünümüz de hazır. Bunu da yerleştirelim. Böylece bölümümüzün sonuna gelmiş olalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bana destek olmak isterseniz yorum yapabilir, beğeni atabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Kaydı bitir.